Ay ananı sikeyim ya.
Darlanacağız burada ya.
Olsun ya. Bir tane çekersem hallederiz.
Yes be yes!
Helal.
Helal be.
Ana geliyor.
Aa, sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Yürüyeyim mi?
Bana geliyor, bana geliyor.
Bana geliyor ama
Biz de koşuyoruz, biz de koşuyoruz ama zor gibi.
Geliyorum kanka ben de.
oraya yetişemeyiz gibi geliyor bana. Ben zorlamayacağım.
Evet evet. Şey büyüğü bana...
Gidebilirsin ya, çok önemli değil.
Be base attırma ona. Bir git bir, bir yanına rahatsız et. Ward at falan at.
Burada hala.
Kanka ben şimdi ka- ölüm kalkanyayı mı alsam yoksa kraken mi?
Gir.
Ha, güzel bir soru.
Kalkan koruyansa onu al.
Bu ne lan, o ultisi değil miydi? Helal.
Şu an ona bakacağım ya.
Hadi köyüne sen de.
Aynen aynen.
Ortağımın interneti mi gitti acaba ya? Nerede oğlum? <laughs>
<laughs>
Gömüldü jungle'a, çıkmıyor.
Bakın hazır. Çekme yerine çek, atlayabilirim.
Tamam.
Mid lane de kayıp arkadaşlar ama.
Tamam güzel. Sıkıntı yok. Nereye gidiyorsun? Gel buraya bir bakalım.
Geliyorum ben de.
Çok iyi be!
Şunu da çekeyim mi?
Helal abi.
Neyse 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 neyse. Kule altı alma.
Mid kayıp arkadaşlar. E,
Ya bazı arkadaşlar ultiyi kaçırdım falan zannediyor olabilir arkadaşlar.
Yok mu ya bir dive buna?
Oyunu
Korkutma ultisi var abi.
Yani düşük elolarda öyle
bilenler anladı.
Alayım, alayım bari.
<laughs>
atılmıyor olabilir ama
Düşük eloda siz adamı atıyor olabilirsiniz ama yüksek elolarda tam ortalarına at atılır genellikle.
en azından biraz vuralım.
Güzel o.
Bak şeye girdim.
Şu, bas bas kaç, bas kaç, bas kaç.
Niye girdim?
Çağrı. Bas be.
Ya amına koyayım, bu ne nasıl bir stun ya?
Kanka.
Tamam ya, olmazmış öyle. Ama trade oldu, iyi. Ha.
Abi kule, kuleye seninle Caitlyn'e dönmüş. Neyse ben stack'imi alıp öldüm. Hiç problem yok. İsteklerimi alıp öldüm. İyiyiz abi. Hiç problem yok.
Ya ananı sikeyim ya.
Eline sağlık. Abi kan var, gel.
Ben bota mı geçeyim?
Ben istersen git. Ölsün abi.
Nerede ananı sikeyim?
O T P geldi. Siz mahvoldunuz sanki bir tık.
Geliyor.
Ölürse iyi.
Ya ananı sikeyim, bu nasıl bir şey Efe? Ya İbo'cum ultini tutturamadın dostum.
Sağlık olsun. Yanımdaydı adam, tutmuyor ki ona.
Bu adam nasıl bu kadar tank olabildi amına koyayım çok kısa süre içerisinde?
Nuri'deyim.
Flash attı ya.
Döndüm arkaya.
Ay çok kötü oldu.
Onos gel bu taraftan kaçalım. Bana attı ultiyi, sen kaç istiyorsan. beş saniye lantern geliyor. dört, üç. Az daha dayansan.
Yok yetişmez ya.
Neyse.
Yetişmez.
Tamam.
Yani bir saniyeyle kaçtır.
Buraya gelmeyin, yok.
Burayı nasıl fightlayamadık biz ya?
Ya bu Tahm Kench nasıl salak bir oyuncu.
Şeyde kesti tam kilisi.
Güvensiz hissettiriyor. Aha.
Ne yapıyor bu?
Attım T P.
Ultim on saniye.
Ananı sikeyim be. Oğlum A D C'yi de tuttum orada ha. Çok iyi lan. Alırız fight'ı.
Geliyorum kanka.
Harikayız ya.
Vur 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 kesemez. Vur kanka vur.
Çok iyisiniz ya.
Ulan ben arkama hiç bakmadım ki.
Hadi oğlum.
Bana kesiyor zaman.
Çok iyi.
<laughs>
Katliam. Baron alabilir miyiz?
Güzel, elinize sağlık. Baron zor kanka, ölüsün ya.
Okey.
Kanka
Benim attığım totemi yediler amına koyayım.
Evet arkadaşlar oynuyoruz burayı.
abi bu kafayı
Hazır olun. Ornn, Ornn ulti ile başlayacağız. Ornn ulti hazır ol abi.
on ulti.
<clears throat> Hazırım.
Aa bu tuttum bunu.
Ay çok iyi tuttum be.
Tamam. Tamam bekleyin. Ben öldüm.
Eni'deyim ben. Eni'yi oynatmıyorum.
Beni de oynatmıyorlar biraz ama.
Belki kurtarırım seni.
Çağırdın mı?
Çıktık sana sanırım.
Kankalar bura kötü.
Çıkın çıkın tamam.
Ay.
Bura kötü maalesef.
Ultisi dönmüş, oynayamadık buraya. Niye böyle oldu?
Ben yakalandım çünkü.
Hmm.
Kaçabileceğim mi?
Atakan çıktı.
Ah!
Deneyelim.
Evet.
Nereden gördü amına koyayım? Görüş yoktu ya.
Da ya buralara. Aynen o da olur.
Tuttum sen dayı.
Şeye bakın, Draven'a bakın. Draven'a bakın, Draven'a bakın.
V'deyim, V'deyim. Koruyorum Draven'ı.
Tam bay şey, Eni öldü. Kate kaldı bir tek. Problem.
Ben de
Beni yedi.
Ah be.
öldüm. Caitlyn ölmedi.
Ananı sikeyim ya.
Öldü öldü tamam.
Güzel.
Öldü. Tamam sen ölme abi o zaman.
İkiye bir tamam. Onlar alamaz zaten hiçbir şey yardım.
Yok sen
Yok.
Totem var mı?
yapamayız.
Tuttum T P'yi.
Bak bu şeye bakalım, Eni'ye bakalım, Eni'ye bakalım. Çağrı ulti
Eni
Eni, Eni'yi
Abi çok
alırsanız evet.
ulti Çağrı.
kapatacağım.
ya. Çok kötü öldüm ben. Ben yokum abi. Basanız ne olacak?
Ya ananı sikeyim ya.
Yok.
sekiz yüz kişiler.
Güzel tuttu.
Güzel tuttu.
Hmm.
Abi düzgün fight yapamadan verdik maçı amına koyayım.
Tahm Kench oyunu kazandırdı abi.
Ona üzüldüm ya. Hasar atmış bu da amına.
Lan eşşoğlu eşekler. Lan!
Oğlum orijinal, biraz orijinal ol, orijinal.
<laughs> Ya bir siktir olmuş.
Kendi cümlelerine gel, orijinal ol.
Abi biz güle oynaya oynuyoruz. Burada burada ne oldu?
Eşeğin evladı.
Cenaze falan mı var? Ne bu?
Diyor yenildik.
Ayıp oluyor.
Yenildik kardeşim.
Ayıp oluyor yani.
Olabilir, yenildik ya.
Babacım kimin selası okundu harbiden, bu ne sessizlik ya?
Senin selan okundu.
Harbiden.
<laughs>
<laughs> Lan ortam konuşamıyor bile, yazık lan.
Ama Çağrı şu an üç sıfırı ka- kaybettiğini böyle hissetmiş o yüzden.
Onu onu anladı anladı.
Evet evet.
Ama dedim ki bak çayınızı çorbanızı alın baba, bu gece kısa sürecek yani.
Samet yine Thresh'le aynı vurup nasıl konuşabiliyor ya?
Bu arada çerez... Heh, buyur.
Oy.
Ya bu kim bu konuşan? Eşek kim bu eşek?
Kaybeden, kaybeden takımın supportuyla aynı vurmuşsun.
Bu konuşan, bu karşı takımda konuşan eşek kim eşek?
Lan altı K altı bin sekiz yüz yirmi.
Ay, keyfim yerine geldi ya Samet. Gördüm grafiği şimdi yayında daha daha keyfim
Aha.
Lan
yerine geldi.
<laughs>
eşek.
Bu arada
altı bin sekiz yüz yirmi odana.
Atakan, Atakan, Atakan.
bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Atakan.
Efendim.
Bak, ünlü koç takım arkadaşım olur.
Pakistan ya amına koyayım.
Sana ucuzdan bir LoL eğitimi verdirebilirim, haberin olsun. İstersen.
Bu arada
Ortam.
Eğer ki bu League of Legends'ı öğrenmek istiyorsan Winner takımdan koç.
Abi buyursunlar.
Çağrı e, yeni sezonda ejderler de geldi oyuna.
Evet. Hı.
O nehire giriyorsun, o sağda hemen orada ejder çıkıyor.
Ha bu kanatlı manatlı orada duruyor onlar.
Haberin olsun. Heh, aynen.
Ha ha lan görmedin mi hiç?
<laughs> Lan onlar niye söylemiyorsun oğlum?
Ha, arada sırada biz kesince sesi geliyor ya, ejder sesi o yani şey yapma.
<laughs> Tamam ben ne diyorum ki onları niye koydular oraya amına koyayım. E sen şimdi bunu söyledin, ben ejder de almaya başlayacağım. E, bir avantajınızı kaybettiniz şu an. Sinirlendirdiniz. Bizi sinirlendirmek için mantıklı bir hareket olmayacak. Geçen hafta bunu gösterdim. En son oynadığımızda Çerez bunu iyi hatırlar.
Bak ortam normalde sinirlendirmek doğru, mantıklı bir hareket değil.
Ben kardeşim şöyle söyleyeyim.
Ama biz bugün sizi sinirlendire sinirlendire sikeceğiz.
Ben o mikrofona yaklaşma sen. Amını sikerim seni, o mikrofona yaklaşma. Ben elime biramı aldım. Çerezimi yiyeceğim şimdi, öyle söyleyeyim sana.
Ya ejder niye alınmıyor bu takımda?
Aynen öyle.
Bu ejder bir tek Çağrı'nın ejderi mi?
Ben anlamıyorum abi. Bu çarplar niye sürekli kurtlara gidiyor ya?
Amına koduklarım. Bu ejder bir tek Çağrı'nın mı? Tüm takımın ejderi bu.
Ejderi alamazsın bak.
Amına koduklarım.
Bu konu hakkında da bir yani bu aldığım notum var. Ejderi
E'si yok. Ha, öldük mü?
Bu biraz bize yaradı.
Harcadılar bizi.
Ya amına koyayım.
Bize yaramadı.
Bu ne ya böyle?
Hiçbir şey olmaz. Bir bu sıkıntı. Flash'ın var mı? Güzel. Tamam. Çok iyi. Bu ne?
Gel abi buna.
Geliyorum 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 geliyorum.
Çıkalım abi çıkalım. Bura kötü. Heal'ladım seni.
Çağrı öldü ama.
Ya ananı sikeyim ya. Baba bunlar nasıl bu kadar mobil ya?
Ee, tapa geliyor bak Zeki burada.
Kaçıncı pasif? Tuttum. Flash'la. Varmış pasif aynen. Gelmiş demek ki.
Bunu keserdik ya sanki. Kankalar. Zyra.
Ya bu ne amına koyayım ya.
Ya şey Jinx'e kafa atmak istemedim ya.
Tamam kaçtı onlar.
Çok squishy mi?
Beni var ya atlatmıyorlar Nuriye. Gragas falan yanında bekliyor. Havada E attı adam bana amına koyayım.
Canımı doldurup geliyorum ama.
Şurayı ya. Şu, hiçbir şey yok onun.
Attım T P.
Ay ananı sikeyim ya.
Abi senin gene flash'ın dönmüş olamaz ya.
Hadi.
E geliyor, E geliyor.
Güzel.
Ah be.
Yok abi yeni flash'ı dönmüş bu. Kanka beni bırakmayın ama ben ölürsem demeciniz bitiyor zaten.
Çok fedler.
Lan T P attım yanlışlıkla, Ignite'ım var sandım. Crystal Moment oldu ya valla.
Ananı sikeyim ya.
Bunu keser miyiz kanka? Helal. Base atayım ben.
Flash'ı yok Nuri'nin.
Ha, base'e kestim. N T ya.
Denedik abi.
Dörtledi.
Aa.
Ama hiç savaş başlatacak çarımız yok ya bizim.
Abi bir komp düşünelim mi?
Doğru düzgün. Çağrı.
Bir komp abi işte siz diyeceğiniz onu. Ben anlamıyorum ki bu oyundan.
Botla Nautilus'tur, Leona'dır.
<laughs>
Daha böyle fight savaş çıkıyor çünkü sürekli ya.
Okay, Leon, Leon'u alabilirim.
Oynayamıyoruz. Onlar başlatıyor, kaybediyoruz direkt
Okey.
Ben oyundan anlasam ben oynayayım da bu kadar bende de.
savaşları. <laughs>
Oyundan anlamadığını biliyoruz ya Çağrı.
Lan lan oyunun en düşük hasarını atan insan evladı.
Oğlum ne ara geldiniz lan?
İnsan da demeyeceğim sana artık.
Ya kardeşim yine de senden fazla vurmuşum az önceki oyunundan.
Oğlum sen support iki takımdaki iki support'tan da daha az nasıl vurdun?
Yine de senden fazla vurmuşum.
İki takımdaki iki support'tan daha az nasıl vurdun lan sen?
Yine de senden fazla vurmuşum.
Ha amına koyayım.
Köpek altı bin sekiz yüz seksen otur yerine.
Nasıl vurdun lan support'undan daha az?
Otur yerine altı bin sekiz yüz seksen.
Support'undan daha az nasıl vurdun? Bana anlat. Oğlum öğretici oyun.
Yıkıl karşımdan.
Anlatsana. Belki bunu öğrenmek isteyen vardır.
Yıkıl karşımdan.
Support'tan daha az nasıl vurulur?
Bırak gece. Seni şerefsiz pezevenk.
Hadi anlat bunu. Öğretici oyun. İnsanlara öğretelim.
Bu arada bu maçtan sonra bir şey soracağım. Hala kazanacağınızı düşünüyor musunuz?
Ben de onu çok merak ediyorum.
Ne yapalım çerez kapatıp gidelim mi amına koyayım?
Yok, kazanacağınızı...
İbo sen, sen zaten aç, ne zaman açtın amına koydum.
Hayır.
<laughs> Kapatıp.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Ya bu açtı mı zannediyor, oynuyor mu zannediyordu bu kendini?
Bir dakika.
Bitti mi kanka stand-up'ın?
Niye neyin vardı bu maç?
<laughs> Lan bir şeyin yok.
İbo sen ne oynuyordun? İbo ne oynuyordu?
Ya
İbo kusura bakma güldüm kardeşim.
<laughs> Kapatıp gidelim mi diyor Allah'ım ya.
Kardeşim bitti mi stand-up'ın, bitti mi?
<laughs> Koyayım.
Trenine bin Ercan'ın trenine binmişsin.
Ha ne oldu lan? üç iki zor yendiniz.
Abi.
Ercan'ın trenine bin, Ercan'ın trenine bin, Ercan'ın trenine bin, Ercan'ın trenine binmişsiniz.
Ercan'ın treniyle üç iki zor yendiniz. Hadi ya ya bak kazan demiyorum ya sana.
Şu Ercan'ın tren, Ercan'ın trenine, Ercan'ın trenine binmişsin.
Sana sana kazan demiyorum.
Çu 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 Ercan'ın Ercan Ercan'ın trenine binmişsiniz.
Bir tane maç al. Bir tane maç al. Bir.
Çuf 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 çuf.
Oğlum bir maç kazanın lan.
E, altı bin sekiz yüz seksen otur git, siktir git.
üç sıfır daha önce geçmişte yok. Geçmişte yok üç sıfır yok amına koyayım.
İşte beni şimdi sinirlendirdin işte.
Her zaman ilke siz imza atıyorsunuz ya.
Kapat çeneni. Seni bire de yüz.
Bu kanlı katmanın da bir şanı şerefi vardı amına koyayım.
Kapat çeneni.
Kimse üç sıfır yenilmiyordu burada.
Shut the fuck up bro. Shut the fuck up. Let's go man.
İçine sıçtınız kontentin. Bu kadar kötü oynanır mı amına koyayım?
Ati kaptan. Ya bu, ya bu gece bunların biz amına koyalım ya da biz bu yerden gidelim. <laughs>
Ortam.
Bağlanacağım. Ati seni bir ekledim ben. LOL LOL'den arkadaş olarak ekledim. Online mısın şu an LOL'de?
Evet.
<laughs> Dur ekleyeyim.
<laughs> Oynuyor musun ya?
Yani birbirlerine de flame atıyor.
Hayır.
<laughs>
Şaka değil oğlum, şaka değil bu. Pardon, o flame değil bu, şaka ya bu. İbo.
Efendim.
Açsana sen de kanka LoL'ü.
Açayım.
Yazık lan, vurmayın.
Allah aşkına girin şu oyuna.
Kafaları gitmiş.
Bak girin şu oyuna.
Ya ben karşı takımın...
E, sen de bir dakika, pardon pardon pardon. Ee, Çağrı Bey. E, tam hero'nuzu bulmuşsunuz, troll. Zaten trollüyorsunuz iki maçtır.
Evet.
Bu, e, bu maçta Trundle almaya devam edin lütfen. Yakışır.
Sen de son analiz masasının keyfini çıkartmaya devam.
<laughs> Max.
Ya.
Morde S S.
Bak ya, komedi abi.
Morde yürür mü de?
Tamam çıkalım o zaman.
Çıkın abi.
Ay ananı sikeyim ya.
Tamam biz full...
Çağrı ben çıktım. Aldın sen galiba.
Tamam.
Morde kayıp yine.
Aha.
Alabileceğim mi?
Koşuyorum arkasından, ultim var.
Ama ulti atacak Çağrı. Çağrı smite'ın var mı? Al kaç. Alamadık. Eni de gelecek buraya ya.
Tamam okey.
Ultim var ya.
Sıkıntı yok, farkındayım ya.
Tamam helal Çağrı be, süpersin.
Alamadık değil mi şeyi?
Aldık aldık.
Aldık aldık, çok
aldık çok iyi.
Aldık aldık.
Hiç sıkıntı yok.
Buraya kullanalım mı şeyi?
Açayım Rift'i o zaman, aynen.
Açalım.
Çok yazacaklar. Dive atalım bunlara ya.
Hız verdim sana, go.
T P geliyor. Biraz çıkın şuradan, çıkın. Beraber çıkın, T P geliyor.
Tam e, Wukong'a dönelim mi buradan?
Beraber çıkalım.
Wukong'a dönelim mi buradan?
Lan beni niye bıraktınız?
Tamam kanka çıktım sen, sorun yok. Oo, burası çok kötü.
Niye dönmediniz abi?
Aha.
Eni buradaymış.
Yakalayamaz mısın onu?
Slowladım.
Morde de geliyor.
Ulti atarım, yaşarım, yaşarım, yaşarım.
ben de geliyorum. Morde ile Wukong da orada.
Bunu kesmek lazım da.
Ultim üç saniye.
Güzel, elinize sağlık.
Çok iyi.
üçe sen kill vermedik. Güzel güzel.
Beni beni kolluyor bak, ben
Ben arada kaldım.
Yukarıda ama.
Alabilirim.
Ben de arada kaldım. Ya Eni'ye dönmemiz lazımdı. O tarafa geçemiyor ki şey.
Güzel.
Zonya'sını aldık bunun.
Hadi Varus.
Honos vuruyor.
Flash atmıyorum ben, öldüm.
Ona exhaust atabilirim Onos da. Sana hız verdim.
At bence. At bence.
Ya orada Eni'ye dönmemiz gerekiyordu ya.
Kaçabiliyorsanız okey gibi.
O tarafa değil.
Evet, evet.
Çünkü Varus diğer tarafta kaldı.
Bak yine biz başlatamadık savaşı.
Yanlış tarafa engage
Tam Mordi'yi de tekleyemedik ya. O kadar kule altına geldi adam.
yaptı. Teamfight geçiremedik. Lane'ler yine normaldi ama işte takım savaşları çok ağır yeniliyoruz.
Olsun arkadaşlar ya. Her şeyin başı sağlık ya. Olsun. N T deyip geçeceğiz. Ne yapalım? Elinize sağlık.
Yani.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Yok, can sıkacak bir şey yok.
Elinize sağlık.
Olan Çağrı'ya olacak ya. Sanki.
Ortağım ne dedim ikinci maçta? ikiden önce bitireceğim. Bak tam iki saat.
<laughs>
Tam iki saat.
Gerçekten ben düştüğüm hale gülüyorum be koç.
Abi ben Çağrı'yı hiç böyle görmedim ya.
Baba bu kadar ama çok kötüydü lan bugün Çağrı.
Adamı takım olarak çökerttik vallahi ya.
Abi bu hayatta en kötü bu hayatta en kötü şey umutsuzluk abi.
Kardeşim. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Umutsuzluk. Umudu yoktu.
Benim mental çökmez baba.
Umutsuzluk çok kötü be.
Sen bütün flame'ini at.
Ulan senin mentalinin de oyununun da içinden geçtik.
Tamam mı? Takım farkı derim geçerim abi.
Takım farkı mı? Ağla gel ağla biraz daha ağla. Ne oldu oğlum?
Hayır yani şöyle.
İbo'yu alıyordun. Artistlik yaptın aldın İbo'yu.
Aldım aldım kaybettik.
Ne oldu?
No, arkasındayım. Aldım kaybettim lan.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Siktir git.
Ne oldu lan?
Aldım kaybettim ya.
Kaybetmedin. Şşt, sikildin, kaybetmedin.
Ben kaybettim ya.
Kayıp dediğin geçen hafta bizim yaptığımız.
Aldım adam gibi aldım. üç sıfırda yenildim amına koyayım ya.
Kayıp dediğin şey bizim yaptığımız kayıp.
Kardeşim aldım.
Biz üç iki yenildik, kaybettik kardeşim.
Kaybettim. Aldım.
Sen üç sıfır sikildin.
Onu da aldım. Öbürünü de aldım.
Kaybe ya bırak ya bırak amına koyayım ya.
Benim takımıma bulaşma lan köpek. Serseri siktir git.
Orta.
Kazanmanın o hissini
Aferin, aferin.
Doya doya yaşamak istemiş ya.
yaşamanı istedim.
Doya doya yaşamak istemiş.
Ha doya doya yaşa şimdi doya.
Bitirelim diye yalvarmış bir de.
Bugün senin gün. Bu yirmi üç Nisan bugün.
Keşke, keşke oyunda da konuşabilseydin Ati Kaptan.
Sus ağzını sikerim, tebrik ederim bu arada.
Keşke.
Vallahi elinize sağlık. Amına
Tebrikler.
Elinize sağlık abi diyoruz zaten.
kodumun Samet piçi.
Daha iyi oynadınız yani.
Elinize sağlık bu arada. Gerçekten on numara oldu orospu çocuğu.
Bu arada Çağrı'nın oyunda çok konuşmadığına dair şeyler var. Nedenini buldum. Çerez boğaza kaçmış herhalde.
Oy.
Tebrikler Çerez, tebrikler.
Ya baba.
Doçlama yöntemlerini görüyor mu?
Tebrik ederiz Çerezciğim. Tebrik ederiz.
Ne kadar acınası. Bak ne kadar acınası.
Tebrik ederiz.
Bak ne kadar tebrik ederek doşlamaya çalışıyorlar bak.
Hepinizin eline sağlık.
Tebrikler seviyesiz herifler.
Bak bak. Bak yazık lan oğlum.
Hepinizin eline koluna sağlık. Taviz verilmez deyip İbo'ya gönderiyorsanız
Siktirin gidin zaten çok meraklıydım sizin o boklu takımınıza amına koyayım.
aynen öyle. Bu takımla kaybet İbo'cum.
Ve alnımızın akıyla kaybettik.
Bir şey söyleyeceğim İbo.
Ulan çok iyi oldu. Bu atar çok iyi oldu.
İbo o takımla kazanmak mı?
İnşallah bir daha bize gelmez.
Bu takımla kaybetmek mi?
Bu takımla kaybetmek.
Ağzını sikeyim senin de. E, ağzına sağlık kardeşim benim. Bu takımla kazanmak desene amcık orospu.
Zorla söyledi bu arada.
Niye kaybetmek?
Yo abi kaybetmeyi de ben bu takımla göze alırım.
Aynen öyle. İbo kardeşim bizim benim bizim bir kardeşimiz.
Oynayın. Hadi gidin seyirci oynayın oğlum. Sizi anca bu kurtarır buradan.
Anladın mı? Oğlum boş yapma.
Seyirci değil abi, Takım olarak
Senin gibi amına koyayım yenilince götümüz başımız ayrı oynamıyor Samet Efendi.
Bu durumdan sizi bu kurtarır.
Kapat çeneni.
Kanlı LoL'de, kanlı LoL'de gidin seyirciye kalp alın hadi hadi. Hadi oğlum hadi.
Abi kaybetmek
Kalp atsanıza o zaman.
Ağzınızı yüzünüzü siktik lan. Ağzınızı yüzünüzü siktik.
Kalp atsanıza. Şöyle bizim takıma güzel bir kalp atsanıza. Kalpler geliyor arkadaşlar. Çete bakalım bizim takım. Oh be, yıllandım amına
Masada da kazandık. Oyunda da kazandık.
Minor geldi.
Adeta Ortağıma bak.
Oh be.
Masa dersi artı oyun dersi verdim bugün. İnşallah almıştır biraz.
Dedim ki keyfini çıkar.
Sakin olun.
Babacığım bak Samet çok uzattı yazan, R yazan. İçerik bu. Beğeniyorsan izle. Beğenmiyorsan anlamana kadar yolun var. Bak yani gerçekten.
Mesai başladı.
Her gece aynı noktaya nasıl geliyoruz? Bir amına koydum yayınında. Her gece bu noktaya nasıl geliyoruz ya?
Anlamıyor çünkü gerizekalı insan evlatları anlamıyor.
Şimdi bak bir dakika.
İçerik
Sakin. Yani sikeyim bu ne? Kılım kız sıkıştı ya. Şok geçirdim amına koyayım. Ya ortağım bak salak salak iş yapma. Kes şunu bitsin gitsin amına koyayım ya bu ne ya?
Şey yapsana, hayat böyle güzel iyi yani. Buralar da mal gibi kaldı.
Sen niye boğuyorsun sağ elinde beni ya?
Tutuyorum kanka. Bunu sikeyim.
Gençlik Kolları Başkanlığı'na göz kırptı.
Çal bir mehter ver Gugu.
Ya bu ne oğlum? Şunu var ya al ya.
Mehter ver mehter.
Yeşilçam aktörü bu iyi yaptın ya. Kes amına koyayım.
Aa, turist Ömer lan.
Irz düşmanlarına benzedi ama.
Oğlum kessene şunu.
Bu adamı hiç gördünüz mü rüyanızda amına koyayım?
Bakıyorum bak nereden göreceğim?
Bak Abi sen, sen böyle kestirmemiştin. Lan konuşuyorum bir dur amına koyayım ya. Dilimi aldın amına koyayım. Bırak konuşuyorum ya. Sen böyle yaptırmamıştın orospu çocuğu. Şimdi ben kamera karşısında böyle yaptım. Kes kes şunu da kes hadi. Abi götüme benzedin diyene bir anlasana.
Ananı sikim öküz kesmiş gibi yoruldum ha.
Oğlum yakıştı lan.
Ee, bu arada YouTube videomuzu beğenip abone olup ya siktir et ya da.